Gediz Bey, tekrar soruyorum. Sancar Efeoğlu nerede?
Tekrar söylüyorum. Bilmiyorum.
Kahraman Boz'u niye vurdu?
Hiç bilmiyorum.
Bilseniz de söylemezsiniz değil mi Gediz Bey? Ortaklığınız bitse de Sağdıçlığın raconuna ters. Peki, tamam. Sancar Efeoğlu'nun Kahraman Boz'u niye vurduğunu bilmiyorsun. Senin adamlarının ne işi vardı Kahraman Boz'un evinin önünde?
Öyle miymiş? Maaşları yetmiyor herhalde. Baksana kendilerine ek iş bakıyorlar.
Benle dalga geçme Gediz Ağa.
Estağfurullah.
Kahraman Boz'un adamlarının ifadesine göre seninkiler Kahraman Boz'u koruyormuş. Ne hikmetse Sancar Efeoğlu gelmeden bir dakika önce geri çekilmişler.
Ne o? Nare'yi uğurladın. Kollarında ağlamaya mı geldin?
Yok. Şirketi Zehra'ya kaptırdın ya. Ağlıyor mu diye bakmaya geldim.
Hmm. Sen hakkını uçurumdan at. Hapse gir. Hem sana hem şirkete toptan ağlayacağım ben.
Adamlarını ağlamak istemiyorsan kahramanın evinin önünden çek. yirmi dakikaya basacağız orayı.
Kahramanın da fişini çektin ha? Tahmin ettiydim.
Hadi neysin ha. Aynı anda hem Akın'dan hem kahramandan hem de benden kurtuluyorsun.
Sancar Efe oraya geliyor. Onu görünce önünden çekin. Çatışmaya da girmeyin. İçeride seni ziyarete gelmezsem kırılmazsın herhalde. Sancar Efe. Yok bir şey.
Eyvallah Gediz'e.
Adamların niye geri çekildi Gediz Ağa?
Devirde sağlam adam bulmak zor oluyor komiserim.
Müge. Kızım. Bak avukatla konuş.
Tamam.
De ki benim kardeşim de Sancar'a yardım etmedi de.
Tamam.
Kahramanı sancağa vurdu de. Benim kardeşim onu vuracak olsa yıllar önce vururdu de.
Anneciğim tamam. Tamam sakin ol lütfen. Lütfen.
Olamıyorum. Olamıyorum kızım, ne edeyim? O bizim evimizin direği. O benim yaramaz oğlum.
Aman. Sanki yaramaz oğlun ilk defa mı içeri giriyor?
Böylesi ilk ama daha evvel diyordum sancağa var, omuz omuzalar. Biri düşse öbürü tutar diyordum. Şimdi benim oğlumu kim tutacak?
Tamam. Tamam. Anne tamam ağlama. Ağlama. Ne yapacağız edeceğiz? Gediz'i nezarethaneden çıkaracağız tamam mı? Sakin ol. Halledeceğim ben. Tamam. Hadi ağlama. Buyurun.
Refika Hanım'la görüşebilir miyim acaba?
Ne işin var senin burada? Uğursuz adam.
Nare bana haber vermeden İsviçre'ye gitmişti. Telefonu da bir türlü cevap vermiyor. Acaba siz adresini biliyor musunuz diye gelmiştim.
Ben bilmiyorum. Ama Nare Gediz'e verdiydi adresi. E, o da şimdi belki duymuşsunuzdur. İçeri...
Ha evet biliyorum. İçeri girmiş. Sancar da kahramanı vurmuş bu yüzden. Acaba adresini bilen başka biri var mıdır?
Yok. Bir Gediz biliyor ama belki sen onu çıkarırsan.
Ben onu nasıl çıkarabilirim ki?
E, koskoca devlet adamısın. Sancar olsa çoktan çıkartırdı. Yok mu yüksek yerlerde tanıdığın filan? Mahkemeye kadar oğlumu salıversinler.
Sen de kızının yerini bulursun hem.
Ha, anladım. Ben birkaç kişiyi arayayım o zaman.
Hı.
Söyle bakalım Güven Bey. Beni içeriden dışarı çıkarman bana kaça patlayacak?
Para istemiyorum senden.
Ya etme Güven. Bilmiyor muyuz? Var da senin kafanda bir bütçe, bir meblağ. Ha? Söyle. Kaç lira? T L, dolar, euro.
Ya para istemiyorum dedim ya.
İyi hadi yemiş gibi yapalım. Ne istiyorsun peki?
Kızımın İsviçre'deki adresini biliyor musun? Ver gideyim.
Yo. Kim söyledi sana bildiğimi?
Annen
Hı.
seni içeriden çıkartayım diye beni yemledi.
Kimin annesi? Görüşürüz.
Dur dur bak bak bak. Sancar Kahraman Akın'ı koruduğu için vurdu. Akın'ı kahramanın başına musallat eden benim. Yani tamam kahraman kefeni yırttı. <laughs> Sancar da hala dışarıda. Ya bu ikisinden biri bana hesap sormaya kalkarsa?
Kıyamam sana ya. Kötü adamlar seni ham mı yapacaklar? Ha? Korktun mu sen? Seni kanatlarımın altına mı alayım istiyorsun?
Gediz Bey, ben o kadar iyi bir kumarbaz sayılmam ama kazanan tarafı iyi bilirim.
O zaman ben seni hemen korumam altına alayım. Hoş buralar kazandığımız falan da yok. Olsaydı bile kazananların kaybedenlerle işi olmaz Güven Bey.
Eğer Akın öldüyse bütün mirası Nare'ye kalacak. Akın'ı Sancar'a veren sensin. Sancar onu yaşatmamıştır sanıyorum. Eğer Akın öldüyse Nare'ye yüz milyon dolar kalacak.
Ne?